Evet sevgili izleyiciler, sorumlu yayıncılık gereği kameralarımızı Berkut'a gönderdik. Berkut şu anda yeni şov programının hazırlıklarını yapmak üzere. Evet, mikrofonu Berkut'a uzattık ve Berkut bakalım son gelişen olaylar üzerine nasıl bir yorum yaptı.
Lan ne biçim stüdyo bu be?
Yeni bir talk show'a başlayan Berkut'u biraz sinirli bulmuştuk.
Ne biçim stüdyo çocuğum bu? Her taraf ışık.
Anne motor, baba.
Bu ne? Bu el ne? Bu el ne? O el ne? O el ne? Ha? Hı! Starım. Süper Mario seni. Geçmiş oraya bızdık boyla ışık kurcalıyor. Senin neyine lan ışık kurcalıyorsun sen? Anlıyor musun ışıktan? Git bir daha gir. Buralara at. Sinirli değilim. Tamam mı? Pozitifim. Topluma örnek insanım. Otur sen koçum. Evet.
Berkut Bey merhabalar.
Oo, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, iyiyim, siz nasılsınız?
Hoş geldiniz. Nasılsın? Sağ ol canım, ben de iyiyim.
Yeni şovun hazırlıkları herhalde.
Evet, yeni bir şovumuz, e, güzel bir e, şovumuzun hazırlığı içerisindeyiz. Berkut Ulan Show Business.
Transferiniz var herhalde.
Nereye canım?
Deha'yı görüyoruz o yüzden.
Ha, deha diyorsun, evet. E, Esra Cihan e, adlı e, vatandaştan transfer ettik kendisini. E, o da bizim kanalda biliyorsun.
Ceza'nın oğlu size gelip Ceza'nın hip hop şarkıcısı Ceza e, oğlunu bulduğunuzu söylediniz siz.
Kim?
Neler söyleyeceksiniz bu konuda?
Berkut bize hikayeyi tüm çıplaklığıyla anlattı.
İşte bu set ortamı hazırlığında bulunurken kapıdan bir oğlan girdi, salya sümük. Yani çocuk Allah bullaktı buraya geldiğinde. Oturdum çocukla konuştum. Dedim yavrum nedir derdin? Bir anda bir e, hızlı hızlı konuştu, bir rap yapmaya başlayınca hmm. olsa olsa çocuk büyük ihtimalle Ceza'nın oğlu.
Ne alakası var canım? Çok saçma ya. Nereden çıkmış bu benim çocuğum?
Çocuk Ceza'nın çocuğu, annesi de muhtemelen bir Brezilyalı.
Eminsiniz.
Eminim çünkü saçı kıvırcık. Çocuğun saçı kıvırcık.
Peki Ceza ona bakmazsa siz alır mısınız?
Hem de nasıl kıvırcık biliyor musun? Hem de nasıl kıvırcık. Yani düz olsa paspas denir cinsinden. Hani yağmur işlemez cinsinden, bizim İzzet Yıldızhan gibi. Kafaya yağmur yağar, akar gider, ıslanmaz.
Allah, her rap yapan çocuk bana benzeyen çocuk benim çocuğum diye bir şey mi var ya? Siz de gelip saçma sapan şeyler soruyorsunuz bana.
Peki turnede birlikte olduğun bir bayandan olduğu iddia ediliyor çocuğun.
Brezilya'da olmuş olabilir ama yani orada bir bayağı, bayağı bir gruptuk, kalabalıktık yani açıkçası hatırlamıyorum pek.
Fuat Ceza, Sagopa, Eminem, Snoopy Dogg. Benimle sakın polemiğe girme arkadaşım bak.
Berkut rakiplerine gözdağı vermeyi de ihmal etmedi.
elli Cent'i salarım üzerinize. Beni bilenler bilir. Mahsuni Bözde Alişan Hocan, sen ayrı girme. Ceza, Fuat, Sagopa, Eminem, Snoopy Dogg sen hiç girme.
Berkut yine kendi uydurmuş bir tarafından yani her zaman yaptığı gibi. Bence onun kendi çocuğudur o kesin.
Ceza bu çocuğu alsın, sahip çıksın. Evladını yapmayı biliyor. Çocuğu burada salya sümük, sümkürttürü, tükürttüren psikolojisi bozuk çocuk yaptırtmayı biliyor.
Alsın o çocuğun eğitimini üstlensin. Bu tarz serseriler, affedersin. Onun anlamında demiyorum, genel anlamda çocuk yapanlara diyorum. Buna bakamayacağın çocuğu yapacağın, yapana diyorum ben. Sözüm. Hop bir de bıttın mamana mamana mikrofon şovmuş ya. Yani bu, bunları bir de bunları müzik, Türk musikisi diye ortalığa sunuyorlar.
Bana yaptıklarının anlamını sorma. Yaktıklarım benim zaten anlamım. Muhafızlarını çek ve mahmuzla vurma Berkut. Kuyumu kazma hiçim ben. Niçin? Rapim var bu sizin niçin? Beda üstümü almam hiçbir p***çi.
Berkut bir numara en büyük cehennemden çıkan çılgın Türk. yirmi beş yaşında yüz binlik araba. Nereden geldi bu çocuk? Ceza. Tanımıyorsan sorma, yaşadığım yeri tanımıyorsun sorma. Her gün savaş caddeler kan, kan bile kırmızı değil. Kara kan, kara kan. İşte geldi buraya hakkınızı arayıp sormaya, geride kalanları uyarmaya, beraber olup Berkut'u korumaya, elini vicdanına koyup da söyle, bu hayat ne kadar sürecek böyle. Berkut deyip de geçme, bize güven de imparatoru seç.